Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Ramazan'ın vazgeçilmez tatlılarından güllaç yapacağız. Bunun için biz küçük bir aile olduğumuz için, 4 kişilik bir aile olduğumuz için küçük bir adet seçtik. Şimdi öncelikle güllacımızı arkasında belirtmiş olduğu tarife göre yapmaya başlıyoruz. Güllacımızın şerbeti için öncelikle şöyle ideal bir bardak aldık. 2,5 su bardağı sütümüze yalnız sütümüzün torku olması önemli arkadaşlar. 2,5 su bardağı sütümüze şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynayana kadar devam ediyor. Kaynadıktan sonra da altını kısıp hafif soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar şimdi biz güllacımızı saydık. Ortalama 14 yaprak var. 7 yaprağını şimdi bir dal güllaç üstüne ılıttığımız sütümüzden ekliyoruz. 7 katı bu işlemi bu şekilde devam ediyoruz. 7. kattan sonra ara katımıza fındıklarımızı ekliyoruz. Siz isterseniz arzuya göre ceviz de ekleyebilirsiniz. Fındıktan sonra aynı işlemi 7 kat tekrar üstüne yapıyoruz. Güllacımızı bir 5-10 dakika sütünü çekmesi için bekledik. Şimdi isteğinize göre üst süslemesini yapıyoruz. Biz ekşi sevdiğimiz için vişneli süsleme gereği hissettik. Siz isterseniz mevsim meyveleriyle de süsleme sağlayabilirsiniz. Çilekle veya başka meyvelerle. Biz vişne, ceviz, fındık üçlüsüyle süslememizi tamamlıyoruz.